Merhaba arkadaşlar, ben Gobi da Silva. Bugün Bully'nin üçüncü bölümünü çekeceğiz. Şuradan görevimizi alalım. Fare gitti. Ufak bir yardım.
Go on, Petey. Go cry to the teacher.
Abi şu çocukla uğraşma artık ya.
Tell them I was nasty to you.
Shut up, Gary. You're such a jerk, man.
Oh, am I, Petey? Oh, you're so cutting.
Harbiden pislik.
I'm really upset. Actually, I think I'm gonna go cry. Then I'd be just like you. Cry, little girl. Oh, look out.
Şu çocuğu ezmeyin abi ya.
<laughs> Here comes Jimmy.
Just knock it off, Gary. You're out of line.
Oh, I'm sorry.
Harbiden Bully de bizim gibi düşünüyor.
I didn't realize I was hanging out in the girls' dorm. Silly me.
Shut up, man. You're boring.
Boring? I'm boring. You're none too interesting yourself, friend.
Uzatma hadi ya.
<laughs>
Kısa kes.
Look, I'm sorry, both of you. I apologize, okay? I just get a little overexcited. Forgive me.
Arkada da müdürün ezik diye şeyi var.
Forget it. It's cool.
Anyway, I've got a good idea for some fun.
Posterini asmışlar.
Let's go out and torment someone really helpless and unfortunate. That homeless guy. <laughs> Come on.
Abi bu çocuk sıkıntılı ya.
You coming, little Petey? Come on, I'm sorry.
Hadi biz de sıkıntılıyız da.
I'll give you a kiss if that's what you want. Shut up.
Piti de geliyor. Bizi bir tuzağa mı düşürüyor acaba bu şerefsiz?
Then come on.
Yapar yani, şaşırmam, yapar. Neden abi? Adam şey yani zarar vermekten hoşlanıyor. Tamam biz de zarar vermekten hoşlanıyoruz. Zaman zaman, her zaman değil ama.
This is gonna be fun.
Harassing some old homeless guy is fun?
Ayla ara, tamam gidelim.
It is. And you should be grateful you're not the victim for once.
I guess.
Hadi bakalım.
Hey, Jimmy, tell me about this guy. Does he like to go in his own pants?
Hoca ne haber? Baba ne yaptın? Hocanın bir şeyden haberi yok. Sapanla zarar vereceğim ya. Yani istemeden de olsa zarar vereceğim. Ne yapıyorsun kız? Pardon. Oo bir şey var, o da parlıyor. Şunu bir alayım ben. Bu pi- piknik tüpü mü bu? Misket torbası. Piknik tüpü ne oluyor ya? Ya abi yeter ya. Vallahi bıktım sizden ya. Gel. Gel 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 bak şimdi ne yapacağım. Abi şu mis şey koku bombasını kafanıza atacağım ya. Hak ettiniz. Leş gibi kokuyorsunuz. Ha, ya leş gibi kokuyorsunuz. Gel. Allah. Başka bir yere gitti. Dur koku bombasından geçireyim bunları. Oğlum bunlar ne ya? Amacınız ne? Ah leş gibi kokuyorsunuz ya. Misket torbası nasıl oluyor?
Make your life a
Ha, ayağını kaydırıyor. Güzel. Abi tamam. Da- dayak vakti başlasın ya.
Make your life a misery.
Dur yumruğu ver.
I'm gonna make your life a misery. I'm gonna make your life.
Dur şöyle bir geri gideyim.
Come on, Pansy.
Oh, you like Get closer!
I'm gonna make your life a misery.
Closer!
That's all you got, and this is gonna be a breeze. Come on.
Hadi.
That's all you got, and this is gonna be a breeze. Idiots. Let's teach you a lesson.
Oh, you like that crane?
Al şu dizi, yumruk. Ne varsa o leş gibi de kokuyor şerefsizler ya.
I'm gonna make your life a misery. I'm gonna make your life a misery.
Gidin yıkanın lan pislikler.
Come here, scum. I'm gonna make your life a misery.
Dur şunu bir aşağılayacağım ya.
Idiots. You're both idiots.
That's all you got, and this is gonna be a breeze. I'm gonna make.
Uf.
You're both idiots. You're both idiots.
Seni aşağılık pislik.
You're both idiots.
Oğlum bu adam ölmedi mi daha? Tamam ya, hadi gidelim artık.
You're both idiots.
Geri Pete'nin canı azalmış ya.
Be careful.
I keep imagining myself in charge of a large empire.
Hadi gidelim.
I can't believe I switched my meds again.
Misket torbası. Ne olacak şimdi, bu evsizi rahatsız mı edeceğiz?
Where is this dirty old perv?
You know, you're not very nice, Gary.
And you're a loser, Petey. One of life's unfortunates.
Abi ikisi de birbirinden o
Get out of here, you
Whoa!
kadar zıt ki.
little
Holy...
O ne la?
scum!
<laughs> So I guess the rumors are true, Jimmy.
Adam sarhoş herhalde.
Your dad does live on campus.
Scum!
You jerk!
Ow!
Oha, adam taş attı.
Let's leave this guy to his welfare payments. Come on, let's get out of here.
Bak şerefsizlere bak, beni sattılar.
Just get out of here, kid.
Why should I?
Because otherwise I'll kill you.
What's your problem?
<laughs> That's a long story. You got any liquor?
No, I'm fifteen.
Well, what about drugs?
Neyi?
No!
Amca sen bizi ne sandın ya?
Then why shouldn't I kill you?
All right then, tough guy, kill me.
Ölümden korkacağımızı mı sandın sen bizim ya?
<laughs> You know what, kid? I like your style. You got guts.
Tarzımızı beğendin. Adanalıyız biz, Allah'ın adamıyız yani, ona göre.
When I was on that ridge in Korea, watching my buddies get killed by friendly fire, I could have used somebody like you.
Ee, adam eski bir asker.
Yeah?
Kore Savaşı'nda arkadaşları
Thanks.
But I bet you can't fight.
ölmüş.
You do me a favor, and I'll show you some real moves.
Güzel oldu hareketlerini göster.
Classified moves. Real special army stuff.
Cool.
Just get me a part for my radio, and I'll show you what the army taught me.
Yeni şey mi gösterecek acaba bana? Radyomun parçasını getir.
What, like how to get shot by your own side?
Exactly.
Radyonun parçası nerede ya? Nerede? Abi ne saçma görevler ya. Transistörü bul. He tamam. Şurada görünüyor. Gidelim transistöre. Burada kavga mı çıktı? Ya abi tamam ya, sürekli aynı hikaye. Nasıl gidiliyor buraya? Abi beni rahat bırak ya Allah aşkına. Sokağa çıkma yasağını ihlal etme. O ne lan öyle? <laughs> Transistöre gidiyorum ben. Sen ne yapıyorsun ya? İşi gücü bırakmış benimle uğraşıyor ya. Şuna bak.
I'll break every bone in your spine.
Aşağıda ha bak. Aşağıdan bu salak. Bakayım görev aşağıda vallahi beni bekliyor. Bu arada şu anda altı tane mi toplayacağız? Oho. Defol git pislik. Beni rahat bırak ucube. Aha. Bu ne lan? Adam geldi. Adam geldi ya, biz gidelim. Abi şu anda yurtta olmamız gerekiyor. Biz transistör arıyoruz. O cam patladı. Nasıl bulacağım ben orayı? Ya bu zengin şerefsizler peşimizi bırakmıyor ki. Ha, bir tanesini getirdik mi? Tamam.
Thanks, kid. You're one of the good ones.
Abi senin gözler ne ya? Harbiden uyuşturucu kullanıyorsun.
I learned this one from this crazy guy I served with. You know, okay, he was my brother.
Oo güzel.
You're giving me power.
Aparkat.
All right, come back sometime, but not too Ah, just piss off.
Tamam geliyorum. Başka?
Don't forget to bring me a transistor when you come back.
Aparkat açıldı. Oo güzel. Abi ben bunu atarım ya. Şey gibi Tekken'de Paul vardı ya, böyle tek atıyordu.
All sorted.
Gücünü biriktirip tak diyordu, tek atıyordu. Buna benziyor. Abi hocaların görmemesi lazım. Dışarıdayız. Şimdi bu... Allah yakalandık.
You, what is the meaning of this?
Ya hocam. Kaydı mı? Yo, kaymadı. Allah. Aha ben de düştüm vallahi. Hocalar da yoruldu. Tamam onu da şuraya gireyim. Aha.
What is that?
İyi yakalamadı bizi. Abi ben nasıl gideceğim yurda? Bak yurdum şurası galiba. Evet tam şu karşım.
Are you looking for trashing?
Ya bırak da yurda gideyim hocam ya.
I'm laying beats on you.
Bırak da yurda çıkayım gideyim ya. Sokağa çıkma yasağını ihlal etme abi. Cezam neyse yaz ya. Allah Allah. Aç. Tamam. Gidip uyuyalım ya abi. Alarmı çek. Vay. Çekelim mi alarmı? Çal şu alarmı. Uyanın lan. Uyanın, yangın var. Yangın var. Yangın var. Ah, yanıyoruz. Yanıyoruz. Çık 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 çık. Abi yangın var, çık ya. Yangın. Yangın yanıyor. Yangın yanıyor, nasıl bir şeyse yanıyor abi. <laughs> Bu ne yapıyor?
Tamam, ben gidip uyuyayım. Bir olay da olmadı öyle. Zile bastık da. Ben zile basıp uyuyacağım. Siz ne yapıyorsanız yapın. Pijamalarımı getir. Nelerimiz var? Bulvar şapkası. Güzel. Üst vücut içlik beyaz. Tamam. Beyaz don. Oo güzel. Çorap. Tamam. Özel bir kıyafetimiz yok. Tamam, şimdi ben pijamayı giyeceğim. Daha sonra donla ve okula gideceğim. Bakalım ne olacak. Uyu. Uyur musun? Teşekkürler. Şimdi uyuyalım abi. Bayağı da geç yattık. Neden kısa kaldığımız belli zaten. Yani doğru düzgün beslenemiyoruz. Uykumuz yok. Bir şey yok. İlk dersimiz ne? Burada yazmıyor sanırım. Şöyle şapka. O ceket. Biz içlik ve donla gideceğiz abi. Klasik beyaz spor ayakkabı, çoraplar var. Çoraplarla gideceğiz. Tamam. Evet, iyi oldu böyle.
I need a plan.
Abi herkesin bir tarzı var yani sonuçta. Bizim de tarzımız bu. Aç kapıyı. Bakalım hoca görünce bir şey diyecek mi? Hocam.
Trick call me a twerp.
Bu nasıl hoca ya? Zombi midir nedir?
I'm sure he was.
Herkes gülüyor bize ya. Tamam. Abi herkes gülüyor. Hoca da kızı şey, okula böyle giremezsin diyor. Sen kime gülüyorsun lan? Şişko. Sen kalbine sapanla bak. Kim gülüyor lan?
If only I would stop imitating
Aha, koku bombası attı ya. Leş gibi koktu.
in this mess.
Kapı açılmıyor koku bombası varken. Kim gülüyor bana? Gülüyor.
What a light.
Abi tamam ya. Dövüş bitmiyor oyunda. Zil çal. Tamam, adam gibi kıyafetimizi giyelim biz ya. Tamam. Bu ne? Heh, okul üniforması. Evet tamam. Bundan koku bombası yapabiliyoruz. Biraz koku bombası yapalım. Ders dokuz buçukta. Ha, maytap yapabiliyoruz. Pardon. Düzeltiyorum, doğru. Maytap yapabiliyoruz. Maytapımız var. Şimdi şuradan abi dersimize bir gidelim. Maytapı değil de yumrukla gidelim biz derse.
Don't be stupid.
Aptallık etme diyor ya. La bir şey mi yaptım ben? Durduk yere bana aptallık etme diyor. Bak çıldırtıyorlar beni ha bu hocalar. Ne biçim öğretmensiniz? Bir destek olun ya. Neden böyle bir insan oldum belli zaten benim. Şimdi görevden önce ne oluyor? Dersi asmayacağım. Hoca dur ya. Allah aşkına bir dur, bir derse gidelim ya. Allah Allah. Psikopat mıdır nedir ya? Resim dersi.
Hello, ladies and gentlemen. I'm Miss Phillips, and it is my pleasure to induct you into the world of arts.
Resim hocalar hep zayıf oluyor nedense. Düşmanlar, güç artırıcılar. Neymiş abi? Gizli resmi ortaya çıkarmak için kaleminle kutular oluşur. Mümkün olunca düşmanların yoluna çıkmadan tuvalini doldur. Ee, tamam. Başlayalım. Bu mu yani? Çok kolaymış ya. Ver makası. Düşman mıydı ya bu? Ah be, düşman da o. Şu iyiydi galiba. Ha, tamam. Zor bir şey değil bu ders ya. Kaç aldık? doksan. Tamam.
This is very good.
Hiç özel ders aldın mı?
Private.
Hocam yetenek ya. Kusura bakma da senden iyi resim çiziyorum.
Hello, baby.
Hi!
Hediye vererek öpücük alabilirsin.
I can't tell Mom about that at all.
Abi bu kıza vermek istemiyorum da.
She'd be so mad.
Ne vereceğim?
I need more growth hormone.
I hope you like them.
I wonder.
Oh, Jimmy, that's so nice of you.
Umarım beğenirsin dedik. Öpersin artık herhalde.
Look in my eyes for a sec.
yüzde yirmi beş sağlık bonusu. Kız bizden uzun.
You're so bad.
<laughs> Kız bizden uzun ya. <laughs>
Hopkins is dominating!
Komedi ya. Kız bizden uzun aga.
That's that nonsense dealt with. I'm gonna waste this one.
Şimdi ders zili çaldı. Bitiş zili çaldı galiba.
Just keep your nose clean.
Şimdi biz bir görevimize gidelim. Yeni görev neymiş? altıda bir transistör dedi orada ama bilmiyorum. He, şu tarafta. Şuradan şöyle atlayabiliyor muyum ya? Güzel. Kestirme.
Why am I surrounded by morons?
Oğlum sen kimsin lan?
You want some of me?
He? Dövüşmeyi biliyor musun sen?
Get new sheets again.
Sana bir aparkatı bir çakarım. Of, öldü çocuk. Koku bombası düştü çocuktan. Güzel. Şu şeyi alamıyor muyum ya? Ha, kitabı. Tamam. Oo, güzel. Kitap fırlatma da var. Hoca görmesin. Kütüphaneye gidiyoruz arkadaşlar.
Class.
Kütüphanede yeni görevimizi alacağız. L G'yi kurtar. L G diye okunuyor sanırım. L G kimse. Girdik kütüphaneye.
Ew.
Oh, so, you're the new kid, huh?
Kötü bir şey kokuyor. Aa, dükkan.
Everyone is talking about you.
Oh, are they? And what are they saying?
Açık dükkan. Ne haber kank?
Uh, nothing. Just that you're friends with that sociopath Gary.
Socio what?
Sociopath, it means... Never mind.
Sosyopat değil.
Forget I said anything.
Psikopat diyorlardı ona.
I need you to help me.
Ama bu sosyopatmış.
Wait, you need me to help you?
Neyse fark etmez.
I've got some library books that need to be returned, but I'm too scared to go to my locker.
Do I look like a librarian?
No, listen, I need your help.
Ne vereceğim baba karşılığında ya?
Pretend we're friends.
Yardım eder, sıkıntı değil.
Work with me.
Canı sağ olsun.
I'll pay. <laughs> I'll pay you two bucks.
iki dolar mı?
Two bucks? Are you crazy?
iki dolara da yapmayız herhalde.
Make it five.
beş mi? Ya beşe de yapmayız da.
No, two bucks?
Great. Five bucks. Let's go, buddy.
beş dolar. Bu kadar ucuz. Gerçi o zamanlar herhalde daha yani iki bin altı mıydı? iki bin üç müydü oyun yılı? O zamanlara göre beş dolar fena değildir.
Hey, Jimmy, did you ever play Grottos and Gremlins? It's really keen. You can, like, totally be a cool hero.
Fazla konuşma. Seni şimdi biz kitabını almaya mı götüreceğiz?
Hey, Algernon, I heard you wet your bed again.
Oha.
I'll break every bone in your scrawny little body, chump.
L G yürü oğlum. Ya L G salak ya. Maytap atacağız abi, yapacak bir şey yok. Yaklaşma. Ha. Tamam ya, normal dövüşelim. Bak, koku bombaları yağıyor. Koku bombası olunca savaşamıyorlar. Biz de savaşamıyoruz. Tamam.
I always wondered what it'd be like to be big and tall and really stupid.
Şimdi şu kolayı alalım.
You just bumped into
Yürü ya, gerizekalı mısın nesin sen de. Buna ne oldu? Geliyor değil mi? Süre dolmadan yapmamız gerekiyor hadi.
I've already met my wannabe friend.
Ha, tuvalete mi gidecekmiş bu? E bura kızlar tuvaleti, buraya şey yapabiliyor mu?
Can't go in there.
Haneye tecavüz. Abi çık ya, bir de sapık damgası yemeyelim. Yürü.
My mommy says that lots of kids pee in their bed, and it's totally normal.
Şu an sanırım dersi de asıyoruz. Hoca ne haber? Lan yürü. Tuvalete mi girecekmiş bu? Bunlar kesin girdirmiyordur ya. Şu aparkatı çok beğendim ya.
You're such a noo-noo head!
Oğlum L G'ye karışma. Aparkatı yersin.
Mom says I have a real temper. You'll see.
Hadi gir tuvalete abi sen de.
Next time I'm gonna...
Biz de bir çöldürelim.
I've been thinking a lot about there's no lock in here. I can't go with my
Kilitli
Highlight of the day
own
mi? Ya lanet olsun sana ya.
so far.
Öbür tuvalete götür. Yürü ya yürü. Bir tuvalet üst katta mı?
I hope the police come.
Böyle bir şey olamaz ya. Çocuk bakıcılığı yapıyoruz. Adamın niye dükkan açık oldu böyle? E, kilitliyse yap oraya, benim yaptığım gibi yap ya. Büyük tuvaletin mi? Bu gelemedi ki. Heh. Gel şuraya. Abi heh, erkekler tuvaleti.
<laughs> Stop tickling me and I'll show
Ne oluyor lan tuvalette?
Cover me! I'm going in!
Just look down.
Hey, were there two people in that stall?
Don't make up.
Ne yapıyorsunuz oğlum tuvalette siz?
Violence solves all of life's problems.
No more messing around!
Out of my face!
Şu aparkatı yersen görürsün.
Hope you learned your lesson.
Bu yaptı mı tuvaletini? Kola. Kola, biraz daha kola ihtiyacım var. Canım azaldı çünkü.
Mommy told me to always wash my hands.
Tamam mı? Tamam yıka abi.
I feel much better now.
Ben de yıkayayım.
That felt funny.
Su boşa akmasın abi, tamam yani serseriyiz falan da. O kadar da değil. Nereye götüreceğim ben bunu daha ya? Bir de geri mi götüreceğim?
Wonder what a
Here it is.
beş dolarım var, derse gideceğim kardeşim ya. Tosba.
Thanks, Jimmy. Here's the cash. I'll tell my mom that not everyone at Bullworth is mean.
Eyvallah kardeş. Zorbaların say abi zorbala inekler güzel güzel güzel. Zaten zorbalar bize göre, zorbalık bize göre değil abi.
I said I'd do it.
Şimdi hocam derse gidiyorum ben. Derse gidiyordum hoca. Alt katta. Tamam atla aşağıya. Ne dersi acaba? Ders dışarıda mı? Beden eğitimi mi? Ne bu?
I sure hope nobody gives me a wedgie today.
Abi bu ders nerede? Bu neymiş?
Not bad.
Lastik bant. Bu ne işe yarıyor acaba?
Have you ever stolen a freshman's lunch money?
Vallahi ders asılıyor şu anda da. Ya gidiyoruz hoca bir dur ya. Abi süre çok hızlı geçiyor. Ben ne yapayım? İşimiz gücümüz var. Ta öbür kampüste ders yapıyorsunuz. Atletizm. Beden eğitimi ders. Geldim geldim. Bu kız niye koşuyordu peşimden? Neyse. Biz şu salona girelim.
Bitti mi ders ya? Daha öbür sınıftaymış. Şurada. Spor dersi. Spor bir. Haydi bakalım.
All right, wimps, it's time for some wrestling instruction. This will require physical contact between you and your opponent.
Güreş. Abi güreş nereden çıktı ya?
Don't any of you enjoy it?
Bu hayvan beni yener ki. Tamam. Talimatları takip edeceğim.
I have so many years ahead of me. Don't do it!
Nasıl güreşmiş ya?
Do something, Hopkins!
Stop moving around. My tender soul crushed.
Oo.
That's right, Hopkins, get close and personal.
Please, I have nervous bowels.
Bunu böyle döve döve dışarı mı atacağım?
That's what I like to see.
Kafa atma açıldı bak. E'yi alıyorsun, kafayı çakıyorsun.
You don't want to touch me. My smell is contagious.
üç tane çakalım bir de. iki, üç. Oo. bir. Dur. bir, iki, üç.
I thought you were supposed to be the tough chick, boy.
Güzel.
Hopkins, don't be such a girl.
Fena değil. Şunu yapamadık ya. Yo, doğru basıyorum.
I don't just...
My esteem to fall any lower?
Ha, basılı tut.
Another person's blow for the bad.
Tamam. Yanlış yapıyormuşum.
That's better, Hopkins.
I'm gonna die of embarrassment.
Dur.
Something, Hopkins.
bir, iki, basılı.
Please, I have nervous bowels.
Heh.
My mom still thinks I'm a winner.
Sırada shift, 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 shift.
All right, boys, no messing around.
Tamam.
Hey!
Kafa, ah, dışarı çıkınca otomatikman kaybediyor hemen.
Bad.
Ha yok. Abi yazık çocuğa ya.
Maybe you're not completely useless, Hopkins.
Sporu da geçtik. Güzel.
There was never any doubt.
Arkadaşlar üçüncü bölümümüzü burada sonlandıralım. Şu bize karışacak mı acaba?
Why did Mister Hendrick call me a twerp?
Tip tip baktı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen.
Hi, it's me, Sheldon.
Hala abone değilseniz aboneliklerinize ihtiyacım var. Şimdilik bitirelim. Hoşça kalın.